Silivri Kadıköy'den gayrimenkul yatırımcılarına selam olsun. Yağmur demeden, çamur demeden siz değerli yatırımcılara arazilerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Neredeyiz? Silivri Kadıköy 714 parseldeyiz. Burası 2100 metrekarelik 5 parçaya bölünmüş hisseli bir arazidir. Satılık olan bir tane 525 metrekare, 4 tane 393 metrekare var. Arazinin çapı mevcut. Çap nedir? Çap bir arazinin harita mühendisleri tarafından çeşitli metrekarelere ayrılarak numaralandırma işlemidir. Buna ek olaraktan muvafakatname verilerek hissedarlar arasında hangi numaranın kime ait olduğunu gösteren özel bir sözleşme yapılmakta. Yani alıcı ve satıcı tarafından imzalanan bu sözleşmeyle hiçbir hisse sahibi diğer hisselere müdahale edemez. Bu sözleşme tüm hissedarlar tarafından imzalanır. Elektrik, gaz, su yok. Elektriği güneş enerji paneliyle, suyu kuyu veya depoyla halledebilirsiniz. Buraya hobi bahçesi yapabilirsiniz. Konteyner yapı koyabilirsiniz. Ahşap yapı yapabilirsiniz. Aynı zamanda uzun vadede yatırım için de burayı tercih edebilirsiniz. Bence 10 yıllık bir yatırım buraya yapılabilir. 393 metrekarelik parselimiz 80 bin lira, 525 metrekarelik parselimiz 100 bin liradır. 100 bin lira olan parselimiz Gedik Ali Paşa Caddesi'ne cephedir, köşe başıdır. Eksisiyle artısıyla, şişirmeden abartmadan olduğu gibi arazileri aktarıyoruz. Evet, arazimizden geldik. Neredeydik? Silivri Kadıköy 714 parseldeydik. Yağmur hızlandığından dolayı stüdyomuzda çekmeye karar verdik. Arazi hakkında söylenmesi gereken her şeyi arazi başında söyledik. Daha detaylı bilgi almak isterseniz ve yeri görmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Artık yeni bir bölüm açıyoruz. Sorular kısmı. Bu da gayrimenkul hakkında aklınıza takılan ve cevaplanmasını istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Sorularınızı bekliyoruz.